Allah'ın rızasının ahirette de en büyük payı olduğu vurgulandığına göre demek burada oluşturulan şey oluyor öyle aksediyor yani var duanı minallahi ekberin tarlası burası tohumunu burada yaratmış o zürra da burada o tohumu saçacak da burada timar eden de burada esbabı adiye planında onlar burada yapılıyorsa orada o rıdvan ekber oluyor ve Cenab-ı Hak onu seslendirirken buyuruyor ki ben sizden hoşnut oldum bundan sonra size gazaplanmayacağım. Demek ki orada artık bir gazap yok. Gazabın yurdu başka bir yer. Alevlenip duruyor. Gayzından çatlayacak hale geliyor. Ama müminler için o söz konusu değil artık. Onlar onu atlatmış bulunuyorlar. Cenab-ı Hakk'ın rızası. İnsan onu bu dünyada kazanacak esasen. Fakat bu dünyada rıza adına bizim yaptığımız şeyler bizim küçüklüğümüze bağlı. Bu dünyanın istabına bağlı. Biraz bizim takatımızla mefsuden mütenasif. Zorlasak da onu. Teklifi mala yutak ölçüsünde gerilsek bile o mevzuda dünyanın darlığını aşamayız. Kendi darlığımızı da aşamayız. Fakat burada kendi darlığımıza bağlı, idrak darlığımıza bağlı, anlayış darlığımıza bağlı. Ama cihetin işte zirvesinde ele aldığımız bu meseleler öbür tarafta niyetimiz ve bizim azimize göre farklı bir, bir şekil alacak. Bu rızayı ilahi burada bal kaymak olsa bizim için. Ve bir balı kaymağı taddığımız zaman işte ne kadar bir tad alıyorsak burada dünyanın bizim hislerimizin, hissaslarımızın darlığı için o kadar tad almış olacağız bundan. Ahirette her şeyin tadı bir milyon artıyorsa şayet o oraya gittiği zaman o hale inkılap edecek. Dünyada o şeylerin o hale inkılap etmesi mümkün değil. Belki bazı mukarremin, asfiyadan bazı kimseler bazı ahvalde, bazı şartlar altında onu öyle duyabilirler. Yani aynen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ben sizin tıpkı cismani ve bedeni bir kısım şeylerden zevk aldığınız bir kısım böyle müştehiyattan zevk aldığınız gibi ibadet tutarttan öyle zevk alıyorum. Yani öyle inkişaf edebilir ama akrabın mukarebin söylüyor bunu yani. Belki bazı başka peygamberler de söylüyor. Dur. Belki vilayet çerçevesinde bazı evli Abdülkadir Geylani, Muhammed Bavdül Hazretleri gibi, İş Hazretleri gibi, Ahmet ve Ahmet Şufay Hazretleri gibi kimseler, zaman gibi kimseler söyleyebilirler. Bize göre şeyler değil, bizim babama göre şeyler değil onlar. Fakat rıza öyle bir derin bir şey. O açıdan bir kere rıza adına buradaki her hamle insan ortaya koyarken görünürde hiçbir şey yok. Bir tohumu toprağın bağrına atıyor gibi o mülazayla atmalı. Bu bir tohum ama fakat Allah isterse bu bir tohumdan birkaç tane sürgün çıkarabilir. Birkaç tane başak olabilir. Ve her başakta 10 tane, 15 tane tane olabilir. Kur'an-ı Kerim Bakara Suresi ifade buyurdukları gibi biri Allah yetmiş yapabilir. Bir zenginliği var ki onun yetmiş de yapabilir. Şimdi burada gücümüzün yettiği bu şeyleri yapacak. Sonra öbür tarafta onların takdim meselesine bakarken onun gücünün namütenailiğine, ilminin namütenailiğine, meşiyetinin namütenailiğine, kereminin namütenailiğine ve Kur'an-ı Kerim'de kaç yerde Rahman Rahim zikrediyor da sadece Besmele çerçevesinde 114 yerde diyor bunu. 114 defa Er-Rahman, Er-Rahim diyor. Üstad da ne kadar üzerinde duruyor bu mesele. Rahmaniyet ve rahimiyetinin nam tenailiğine göre Allah Celle Celaluhu o meseleleri büyütecek orada yani. İnsan rıza adına attığı her adımı bu mülazayla atması lazım. Bir tohum attım ben. Şimdi bu tohuma muzir bir şey uçurdum, kaçırdım ben. Tohum kaldı orada. Kuve-i adına yapılması gerekli olan şeyleri yapmaya çalıştım. Güneşle tohumun temasını sağladım. Bu aynı zamanda havayla da temasını sağladım. Suyla buluşturdum onları filan diyeceksin. Bunlar hepsi küçük küçük şeyler. Bizim takatımız ölçüsünde şeyler. Fakat takatımız ölçüsünde ortaya konan bu şeyler onun güç ve takatı tabir caizse la havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azimin o mevzuda serveti, genası, gücü ve kuvveti mülazeye anlarak yapılmalı. Bu şimdi dardan genişe çıkma gibi bir şeydir yani. Bir yönüyle zerrenin güneş olmasını arzu etme gibi bir şey. Her zaman kullanılan şey damlanın deri olmasını arzu etme gibi bir şey. Hiç için her şey olmasını arzu etme gibi bir şey. Faninin baki olmasını arzu etme gibi bir şeydir. Gözümüzde o rıza hissini çok büyütür bu yani. Hakikaten onun dışında neye talip olursak olalım boşa talip olmuşuz deriz kendi kendimize meselenin bir yanı bu. Bir diğer mesele de Allah, Allahu Ekber diye günde beş defa ezanlarda tekrar ediyoruz. Bu Ekber kelimesi herhalde Arap dilindeki ifade ettiği mananın üstünde bir mana ifade ediyor. Çok büyük, ziyade büyük, ismi taftil bildiğiniz gibi. Öyle bir şey değil yani. Zannediyorum belki ona en yakın mana büyük Allah demek. Yani hasre bağlayarak o meseleyi. Yok onun dışında büyük yok. Büyük Allah demek gibi bir şey. Şimdi Allah Celle Celaluhu Zat-ı Üluhiyetini tebcil ve tazim adına teşri buyurduğu bu. ezan günde beş defa onunla. O büyüklüğü ilanla kalplerimizde o büyüklüğe karşı bir duygu uyarıyoruz. Ve küçüklüğümüzü idrak ediyoruz. Kapısına koşuyoruz. Şimdi ondan daha büyük kelimeler olsaydı Allah bizi onunla kendine çağırırdı. Allah'a ekber diyoruz. E Allah Celle Celaluhu rızasına ekber diyor. En büyük diyor o yani. Nedir o? En büyüğün ülufesidir. Utufetidir onun. En büyüğün en büyük utufetidir yani. Cenab-ı Hakk'ın cemali görülecek de bu çok önemli bir şey. Üstadımız onun için diyor ki binlerce mesudane cennet hayatı bir saatine bu kabul gelmeyen büyüyeti cemal. İşte oraya gidiyorsunuz diyor Yemin Şimdi eğer Rıdvan ondan daha büyük bir şeyse Allah sizinle görüşecek, cemalini göreceksiniz de ifadet buyurup diyecek ki ben sizden hoşnutum, artık gazaplanmayacağım. Bu çok büyüktür. Ben bunu tasvir edemem. Şimdi de duyamıyorum. Duyabilseydim duygularımı ifade etme imkanımda olsaydı, ifade etseydim bu açıdan ona böyle bakılmalı ve onun üstünde hiçbir şey görülmemeli. Pratik hayata gelince Allah Celle Celaluhu Rabbimiz bizim yani. O bizden hoşnut olunca bizi cehenneme koymaz bir kere. O zaman bence her şeyin ona bağlı olduğu bir meseleye talip olma varken diğer mülahazalara niye takılacaksın ki yani? Yani sen asker olunca sana cephane vereceklerse, malzeme vereceklerse, urba vereceklerse, sen hayat güvenliği teminat altına alınacaksa şayet Savaşta nasıl savaşacağın stratejileri tamamen onlar tarafından senin önüne konacaksa sen niye müteferrik bu meselelere teker teker talip olacaksın ki? Askerliğe talip ol, bu yani. Git bir kumandana teslim ol. Bu espriyi çok yerde işliyor Üstad Hazretleri dediğimiz gibi. Bir de meselenin bu yanı var. Yani Cenab-ı Hakk'a siz en büyük şeye talip olacaksınız. Allah Celle Celaluhu o büyük şeye bağlı, onun diğer şeylere işte çağrı olduğu ne kadar husus varsa hep kendi kendine gelecek onların. Hatırlayacağınız gibi Harun Reşit, Cafer arasındaki münasebette hünkârım ben sizi istiyorum diyor. Çünkü <laughs> siz benim olunca size ait her şey benim olur diyor. Bu bir menkıbe içinde önemli bir mesajdır aslında. Men kâne lillâh kâne lehu. Kim Allah içinse Allah onun için olur. Allah bizim için olunca her şey bizim demektir kainatta. Zannediyorum varlığın, eşya ve hadiselerin, arzu semanın insana tesviri de bu manadadır yani. Herhalde işte bu şekilde Cenab-ı Hakk'a teveccüh edenlere hakiki manada müsahardır onlar. Hatta cennet de ona müsahardır. Bir diğer yanı da bu meselenin bir insan Allah'a karşı saygısı varsa onun büyük gösterdiği bir şey varsa bence onun yanında bir insanın küçük şeyleri talep etmesi doğru değil. Hatta zannediyorum Sa'di bin Ubade'nin oğluna duadaki işlatta yaptığı ikaz da biraz bu münazaya bağlı. Yani Allah'ım bana bir cennet ver. Sağ tarafında bir ırmak kalsın, sol tarafında ağaçlar seriller şöyle salınsın. Çardakları şöyle olsun, katırları şöyle olsun, köşkleri böyle olsun. Niçin sen Allah'ın ahirette mala eynun rahat ve la üzün semet katar <laughs> kalbi beşerle adeta namütenayileştirdiği o engin eltafı subhanesini kendi dar anlayışına göre daraltıyorsun. Bırak nasıl verecekse versin sen ona. Sen onun rızasını iste. Ve de Allah'ım ben cehenneme dayanamam. Cennetsiz de edemem. Çünkü senin cemalin görülecekse oradan görülecek. Senin rıdvanın eğer duyulacaksa orada duyulacaktır. İşin doğrusu ben o yamaçlara ulaşmadan edemem. Ama şunu da sen biliyorsun ki ben kulluğumu da bunlara bağlamadım. Ne cennetin kuluyum, ne cehennemin kuluyum, ne de lezzetin kuluyum. Ben senin kulunum. Sen mabudu mutlak, maksud aralıklak olduğundan dolayı ibadete müstahaksın, ben de sana ibadet ediyorum. O senin hakkın, benim de vazifemdir. Hak sahibi hakkını arıyor, vazife sahibi de ne kadar yapıyorsa vazifesini yerine getirmeye çalışıyor. Elakaları imkan. Şimdi bu saygının ifadelerinden bir tanesi, Allah'ın rızasını talepte, zat-ı üluhiyeti ilan etmedir yani. ilahi kelimetullah diyebilirsiniz. Bu ilahi kelimetullah meselesi, Allah'ın kelimesini ilah demektir. Has ve dar manada diyelim, dar mana ama bütün manalardan daha geniş. Doğrudan doğruya zat-ı üluhiyetin duyurulmasıdır bu ilahi kelimetullah. En büyük hak Cenab-ı Hak hakikatidir yani. Ondan daha büyük hak yoktur onun duyurulması en önemli meseledir. Fakat biz ilahi kelimatullah derken onun için de Efendimizin duyurulmasını da amentü billahi ve melaiketi ve kütübü ve rüslü ve ahir ve bil kaderi khayri ve şerri hepsini kastederiz. Namaz, zekat, haç, oruç vs. hepsini kastederiz. İslam'ın mahasin ahlak adını ortaya koyduğu şeylerin hepsini kastederiz burada. Allah'ın yeryüzünde nizam olarak vaz ettiği şey, bunun ilasını isteme, ve bu yolla Cenab-ı Hakk'ın rızasına talip olma meselesi. Yine bir yönüyle Allah'ın hoşnutluğu için Allah'ın hoşnutluğunu arama demek. Allah el yevme ekmeltu lekum ve etmem talikum niyameti ve radiytu lekum islame dine demiyor mu? Ben İslam'dan hoşnutum. Öyleyse onun hoşnut olduğu şeyi ilah etmekle yine onun hoşnutluğuna talip olma demek oluyor. Bu açıdan meseleyi sadece ilahi kelimetullah'a bağlamak lazım. Ama ilahi kelimetullah Burada herkese kabul ettirme meselesi niyetli olsa bile, gözetilse bile, fakat bilmek lazım ki, herkese kabul ettirmek şimdiye kadar kimseye miyesser olmamıştır. Eğer birine miyesser olsaydı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e, onun güzi de ashab-ı kiramına miyesser olurdu. Fakat olmamış yani. Bize hedef göstermiş, benim namım demiş, Müneşşin doğup battığı her yere ulaşacaktır demiş burada himmetin âli tutulması gibi bir espri anlıyorum ben. Yani siz buna böyle niyet ederseniz, yapacağınız planları buna göre yaparsanız, yani kutuplara, Antarktika kıtasına gideceksiniz, Görünlanda gideceksiniz. Oralarda canlılar varsa, insanlar varsa onları anlatacaksınız. Canlılara da İslam'ın adet ve erkanını göstereceksiniz. Hayvanata nasıl bakılıyormuş, foklara nasıl bakılıyormuş onu göstereceksiniz. Farklı insan tipi ortaya koyacaksınız farklı insan tanıyacaklar o canlılar bile. Her tarafa gidecek. Şimdi himmetinizi böyle âli tutacaksınız. Onları gerçekleştirmek bize ait olmadığından dolayı niçin ben böyle dar iktidarın, dar imkanların, dar iradenin, dar meşiyetime göre plan yapacağım? Vaka planlar biraz insanın imkanlarına göre olmalı ama fakat niyetimi de alabildiğine geniş tutarım yani. Öyle bir tutarım ki o bana da yesin, benim yedi şülaleme de yesin. Hani maiz için Efendimiz'in buyurduğu gibi öyle bir tövbe etti ki adam Maraşı'ya Müslüman bile yapsaydı kabul ederdi. Gami kadın için yaptığı tövbe bütün şu labeteyn arasında olan insanlara dağıtılsaydı herkesi artardı. Fazla gelirdi diyor. Yani şimdi meseleyi niyetle böyle büyütme, şişirme değil. Büyütme, çaplaştırma ki Allah Celle Celaluhu niyete göre insana muamele yapacak. Müminin niyetin amelinden hayırlı olduğunu görülüyor yani. Niyetle çünkü büyük şeylere talip oluyorsun. Amele gelince amel biraz senin gücünün, imkanlarının, iktidarının darlığı içinde kalıyor. Fakat niyette sen onu aşıyorsun. Niyetle sen Allah'ın gücüne, kuvvetine ulaşıyorsun. Böyle olunca siz o işin de büyüğüne talip olacaksınız. Evet Antartika da var, buna Görünland da var, Alaska da var, bilmem nerelerde var falan diyeceksiniz. Her yere ulaşma adını içinde bulacaksınız, Ama olduğu kadar olacak. İnsanların kimisi inanacak, kimisi de duyacak, bu işi duyacaklar. Duyurma vazifesini yapacaksınız. Böylece diğerlerin ellerinde mazeretleri kalmayacak yani. Duydunuz, hakikatini duydunuz. Temsilcilerini gördünüz bu meselen. Şimdi siz peygamberane bir vazife yapıyorsunuz demektir orada. Onlar gittiler. Siz davainin nübüvvetin varisleri olarak onu temsil edeceksiniz. E Allah'ın muradı da budur. Yine Allah'ın muradında Allah'ın hoşnutluğuna talip oluyorsunuz. Bazıları da belki dost olacaklar, taraftar olacaklar. Hoşgörü ve diyalogta hedeflenen şeylerden birisi de budur. Dost olacak, taraftar olacak. E bunlar bütün bütün İslam'a yabancı kalmadan daha iyi değil mi? Bazı inanacak, bazı dost olacak.